Herkese merhaba, MediaMarkt'ın misafiriyiz burada. Bugün bir oyun konsol maçımız var. Karşımda Serhat Akın.
Ümit abi yenmeye geldim. Bu maçı da alacağım. Çok iddialıyım. Bugün Ümit abiye gerçek boğanın kim olduğunu göstermeye geldim.
Serhat Akın biliyorsunuz Kadıköy'ün boğası ama burada da bir aslan yatıyor, bunu unutmayın. Aslanlar sinirlendirdiğiniz zaman neler yapacağını biliyorsunuz.
Ben de o maçın hakemiyim. İyi seyirler.
Hocam başarılar. Ümit hocam başarılar.
Ümit abi, Serhat kardeşim, siz turnuva öncesi ısınmaya devam edin. Belli ki bu ısınma esnasında ortam kızışacak. Ben de bu ısınma esnasında çok güzel ürünler olan MediaMarkt mağazasını bir dolaşayım.
Dolaş gel aynen ya.
Kendinize iyi bakın.
Müthiş ürünler var.
Bakayım neler varmış. Oo, burada muhteşem bir Game Zone var. Hemen girelim bakalım. Notebook, dizüstü bilgisayarlar var burada. Soyadım kahveci biliyorsunuz. Kahve makineleri olmadan olmaz. Yok yok.
Yazı. Top bende.
Evet. Muhteşem bir maç bizi bekliyor. Fransa, İngiltere.
Güzel pas bunlar.
Ay! Ne offside ya? Ya öyle offside mi olur?
Gol!
Hiç.
Bu ne?
Gol, gol, gol. Hiçbir şey yok.
Hocam nasıl gol?
Hayır, hiçbir şey yok. Lütfen, lütfen.
Buraya kapat hocam. Sarı kart yok.
Gol.
Gol. Fransa'da gerginlik var.
Varda izledim.
Offside hocam.
Oh!
Tertemiz gol.
Burada bırakırım.
Harry Kane de buralarda atamıyor. Buralarda hep gol atıyor. Sevgili Serhat, sevgili Ümit abi. Sizin de gördüğünüz gibi turnuva beraberlikle bitti. Dostluk kazandı.
Vay be kardeşim. Vallahi yıllar nasıl çabuk geçiyor değil mi? Biz güzel anılar biriktirdik hep beraber.
En, en özlediğim anılardan bir tanesi maçtan sonra yaptığım gol sevinci bir tanesi.
Evet. Senin heykelin de duruyordu değil mi Kadıköy'de?
Duruyor.
<laughs>
Bir gün hep beraber ziyarete gideriz.
MediaMarkt'ta bu güzel anı yaşadık. Tüm izleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Hepsine de iyi seyirler diliyoruz.
Bu arada MediaMarkt'ın inanılmaz bir hareketi var. Çok büyük bir sürpriz yaptı ve bizim adımıza özel bir kod verdi. on sekiz Aralık son gün. Seçili Sony televizyonlarına buradan yüzde on indirim veriyor. Açıklama kısmında buradan herkes bakabilir. on sekiz Aralık son gün. Bence mükemmel bir sürpriz.
Süper.
Tik tak zaman ama taktik bizde. Modumuz da yerinde, keyfimiz de. Durmak yok bize, yaşarız her anı. MediaMarkt'la tam zamanı.